Japonya, dünyanın geri kalanından tamamen farklı bir ritme sahip olan, modern teknolojiyle binlerce yıllık geleneğin aynı sokakta yürüdüğü, şaşırtıcı, gizemli ve bazen de anlaşılması zor bir ülke. Bu videoda, Japonya hakkında büyük ihtimalle daha önce duymadığın, gerçekten şaşırtıcı ve merak uyandıran bilgileri adım adım keşfedeceğiz. Hazırsan başlayalım. Japonya, dört büyük ada üzerinde kurulmuş bir ülke olsa da, toplamda altı binden fazla adaya sahiptir. Bu adaların birçoğu tamamen ıssızdır. Bazıları o kadar küçüktür ki üzerine bir kişi bile zor sığar. Buna rağmen ülke, bu adaların büyük bir kısmını koruma altında tutar ve doğal yaşamın bozulmaması için sıkı yasalar uygular. Japonya'nın en dikkat çekici özelliklerinden biri, insanların uzun ömürlü olmasıdır. Dünyadaki en yaşlı nüfusa sahip ülkedir ve yüz yaşını aşanların sayısı her yıl yeni bir rekor kırar. Bunun sebebi sadece genetik değil, düzenli beslenme, düşük yağ oranlı diyet, hareketli yaşam, sosyal bağlılık ve düzenli sağlık kontrolleri de büyük rol oynar. Ancak bunun bir yan etkisi de var. Genç nüfus azalıyor ve Japonya gelecek yıllarda ciddi bir nüfus kriziyle karşı karşıya kalabilir. Gelelim deprem gerçeğine. Japonya, dünyanın en aktif deprem kuşaklarından biri üzerinde bulunur. Yılda ortalama bin beş yüz deprem meydana gelir. Ülkenin deprem mühendisliği ise dünyanın en gelişmişlerinden biridir. Binalar salınabilecek şekilde tasarlanır. Devasa gökdelenlerde bile yer sarsıldığında bina devrilmek yerine bir yandan diğer yana esneyerek gücü dengeler. Birçok halk günü ise deprem tatbikatı şeklinde geçer ve çocuklar küçük yaşta bu eğitimi almaya başlar. Japon kültürü dışarıdan bakıldığında oldukça disiplinli görünür, ancak bu disiplinin arkasında ilginç alışkanlıklar vardır. Örneğin Japonya'da bir kafeye gidip saatlerce oturan birinin önündeki masaya yalnızlık yıldızı adı verilen küçük bir uyarı konabilir. Çünkü Japonya'da yalnız yemek yemek çok yaygın bir durumdur. Öyle ki bazı restoranlar, yalnız müşteriler için büyük peluş oyuncaklar getirip arkadaş olarak masaya oturtur. Japonya'nın en büyüleyici yanlarından biri, doğaya olan saygıdır. Sakura yani kiraz çiçekleri mevsimi geldiğinde ülke adeta bir festival alanına dönüşür. İnsanlar sakuraların ömrünün çok kısa olduğunu bilir. Bu yüzden anı yaşamak fikri Japon kültürünün derinlerine işlemiştir. Zaten Japon felsefesinde mono no aware adı verilen bir kavram vardır. Her şeyin geçici olduğunu bilerek ona daha çok değer vermek. Ulaşım sistemine baktığımızda, Japonya dünyanın en dakik toplu taşıma sistemine sahiptir. Shinkansen yani hızlı trenler, ortalama yirmi saniyeden daha az gecikmeyle çalışır. Eğer bir tren bir dakika gecikirse, şirket yolculardan resmi olarak özür diler ve açıklama yapmak zorunda kalır. Bazı durumlarda birkaç saniyelik gecikme bile haber olur. Bu inanılmaz disiplin sayesinde insanlar günlük hayatlarında neredeyse hiç aksama yaşamadan seyahat edebilir. Japonya'nın gizemli taraflarından biri de terk edilmiş yerleridir. Ülkede yüzlerce hayalet köy bulunmaktadır.
Genç nüfus büyük şehirlere taşındığı için bazı köylerde yaşayan kimse kalmamıştır. Bu boşalan evlere bazen sanatçılar gidip yerleşir veya tamamen unutulmuş şekilde doğaya bırakılır. En bilinen örneği Nagoro köyüdür. Köyde yaşayan insanların yerlerine dev boyutlu bez bebekler yapılmış ve köyün her yanında sessizce otururken görülebilirler. Teknoloji kısmına geldiğimizde Japonya yine kendini gösterir. Otomat makineleri ülkede inanılmaz derecede yaygındır. Japonya'da yaklaşık beş milyon otomatik satış makinesi vardır. Bu makinelerden sıcak çorba, şemsiye, kitap, pilav, telefon şarjı, hatta taze yumurta bile satın alabilirsin. Sokak güvenliği o kadar yüksektir ki bu makineler neredeyse hiçbir zarar görmez. Japonya aynı zamanda inanılmaz titiz bir toplumdur. Çoğu evde halının üzerine ayakkabıyla basmak büyük saygısızlık olarak kabul edilir. Japonlar ayakkabılarını çıkarır ve evin içinde özel terlikler giyer. Hatta bazı evlerde tuvalet için ayrı terlik bulunur. Temizlik kültürü sadece evlerde değil, okullarda da önemlidir. Japonya'da öğrenciler sınıfları kendileri temizler. Bu sayede temizlik bir görev değil, ortak sorumluluk ve saygı davranışı olarak öğretilir. Japonya'nın bir diğer ilginç özelliği ise sessizlik kültürüdür. Metroda, otobüste veya asansörde yüksek sesle konuşmak hoş karşılanmaz. İnsanlar telefonlarını bile sessize alır. Bazı trenlerde sessizlik vagonları oluşturulmuştur. Bu kurala o kadar önem verilir ki, ülkede çalan melodilerin bile sakinleştirici olması gerektiği düşünülür. Doğaüstü hikayeler, Japon kültüründe geniş yer kaplar. Japon folklorunda yokai adı verilen binlerce ruh ve yaratık vardır. Bazıları insanlara yardım ederken, bazıları korkutucu olabilir. Örneğin kapı kapalıyken kendiliğinden açılıyorsa Japonlar bunun bir rüzgar değil, küçük bir yokai olabileceğini söyler. Modern Japonya'da bile bu efsaneler filmlere, animelere ve kitaplara ilham olmaya devam eder. Mutfak kültürü de oldukça dikkat çekicidir. Japonya'da yiyeceğe saygı duymak çok önemlidir. Pirinç tanelerini bile ziyan etmek hoş karşılanmaz. Sushi yapımı ise adeta bir sanattır. Bir sushi ustasının tamamen ustalaşması on yıl sürebilir. Ayrıca Japonya'da dünyanın en pahalı karpuzları, kare şeklinde yetiştirilen özel meyveler ve tek lokmalık minik çilek türleri bulunur. Son olarak Japonya'nın çalışma kültüründen bahsedelim. Japonya'da işine adanmışlık o kadar önemlidir ki fazla mesai normal bir durum olarak görülür. Hatta iş yerinde uyumak, tembellik değil, çok çalıştığının kanıtı olarak bile değerlendirilebilir. Karoshi yani aşırı çalışmadan ölüm kavramı bile vardır.
Bu durum son yıllarda büyük tartışmalara yol açmış ve Japon hükümeti çalışma saatlerini azaltmak için yeni yasalar çıkarmaya başlamıştır. Japonya, modern hayat ile geleneksel kültür arasında sıkışmış gibi görünse de aslında bu dengeyi kendine özgü bir şekilde kurmayı başarmış bir ülke. Hem şaşırtıcı, hem ilham verici, hem de gizem dolu. Eğer bir gün yolun Japonya'ya düşerse, bu videoda duyduğun her detayın aslında ülkenin ne kadar özel olduğunu hissettirdiğini kolayca fark edebilirsin. Japonya'nın gizemli yanlarını ne kadar anlatsak da bitmez. Bu ülke, yüzeyde görünen düzenli ve sakin yaşamın altında, dünyanın hiçbir yerinde rastlanmayacak kadar ilginç alışkanlıklara, sıradışı geleneklere ve daha önce duymamış olabileceğin şaşırtıcı gerçeklere sahiptir. Bu videoda Japonya'nın bilinmeyen taraflarını, tarihten doğa olaylarına, günlük yaşamdan sıra dışı icatlara kadar pek çok farklı açıdan keşfedeceğiz. Japonya'da insanların isimlerini yazmak için kullanılan kanji karakterlerinin her birinin bir anlamı vardır. Bu yüzden Japon aileleri çocuklarına isim koyarken anlamları büyük dikkatle seçer. Ancak ilginç bir yasaya göre, bazı karakterleri isimlerde kullanmak tamamen yasaktır. Çünkü bu karakterler kötü şans, ölüm veya felaket anlamlarına gelir. Japon hükümeti, isimlerin çocuk üzerinde kötü etki bırakmaması için resmi bir yasaklı kanji listesi bile oluşturmuştur. Ülkenin bilinmeyen bir başka yönü ise saat kültürüdür. Japonya'da dakiklik kutsal kabul edilir ama işin ilginci, Japonya'da eski köylerde hala güneşe göre çalışan geleneksel Japon saatleri bulunur. Bu saatlerde her saat diliminin uzunluğu mevsime göre değişir. Yazın gündüz daha uzun olduğu için saatlerin gündüz bölümünde daha geniş aralıklar vardır. Bu ilginç sistem, modern toplumda neredeyse unutulmuştur fakat bazı tapınaklarda hala kullanılmaya devam eder. Japonya'nın en sıra dışı doğal güzelliklerinden biri de mavi parlayan okyanuslardır. Okinawa ve çevresindeki adalarda yaşayan biyoluminescent plankton adı verilen mikro canlılar sayesinde bazı kıyılar gece olduğunda masmavi bir ışıkla parlar. İnsanlar bu manzarayı görmek için özel turlar düzenler. Bu ışık gösterisini çıplak gözle gördüğünde okyanusun üzerinde yıldızlar yürüyormuş gibi bir görüntü oluşur. Japonya'nın yüksek teknoloji ülkesi olduğunu biliyoruz ama insanların bilmediği bir gerçek var. Japonya'da robot rehberli tapınaklar bulunuyor. Bazı tapınaklar ziyaretçilerle İngilizce iletişim kurmak için özel robotlar kullanmaya başladı. Bu robotlar sadece bilgi vermekle kalmıyor, aynı zamanda geleneksel ritüelleri açıklıyor ve bazı duaları sesli olarak okuyabiliyor. Bu durum, eski ile yeninin ne kadar uyum içinde olabileceğinin en ilginç örneklerinden biridir. Bir başka şaşırtıcı gerçek ise Japonya'nın ses kültürüyle ilgilidir. Tokyo'da bazı trafik lambaları yeşile döndüğünde yalnızca yayalara özel bir kuş sesi duyulur. Bu ses aslında kuş değildir. Japon mühendislerin geliştirdiği özel bir frekanstır. Amaç, görme engelli vatandaşların güvenli şekilde karşıya geçmesini sağlamaktır.
Bu kuş benzeri ses, ülkenin birçok yerinde farklı tonlarla kullanılır ve neredeyse Japonya'ya özgü bir şehir melodisi haline gelmiştir. Japonya'da bazı evlerde Amanogawa adı verilen özel bir mimari tarzı vardır. Bu tasarımda evin ortasında gökyüzünü izleyebileceğin açık bir alan bulunur. Yağmur yağdığında evin içindeki bu avlu suyla dolar ve Japonlar bu sesi dinlemenin ruhu sakinleştirdiğine inanır. Bu mimari tarz, özellikle eski Kyoto evlerinde hala korunmaktadır. Daha da ilginç bir detaya geçelim. Japonya'da dünya üzerinde başka hiçbir ülkede bulunmayan yirmiden fazla karınca türü vardır. Bu karıncalardan bazıları sadece tek bir dağın eteklerinde görülebilir. Japon biyologlar, bu türlerin binlerce yıl boyunca sadece o bölgedeki iklime ve toprağa uyum sağlayarak evrimleştiğini düşünüyor. Japonya'nın gizli tarihine baktığımızda da şaşırtıcı bilgiler ortaya çıkıyor. Edo döneminde bazı samuray aileleri düşmanları şaşırtmak için özel bir strateji geliştirirdi. Ayna zırhlar. Bu zırhlar güneş ışığını yansıtır, karşı tarafın gözünü alır ve savaş sırasında kafa karışıklığı yaratırdı. Günümüze çok az örneği ulaşan bu zırhlar, Japon savaş sanatının ne kadar yaratıcı olduğunu gösteriyor. Kültürel alışkanlıklara gelirsek, Japonya'da insanların hiç kimseye söylemeden kaybolma geleneği vardır. Buna johatsu denir. Kelime anlamı buhar olup yok olmak. Bazı insanlar aile baskısından, iş stresinden veya borçtan kaçmak için tamamen iz bırakmadan ortadan kaybolur. Ülkede bu insanlar için özel taşınma şirketleri bile bulunur. Bu durum, Japonya'nın sessiz ve görünmez sosyal problemlerinden biridir. Japonların zamana bakış açısı da çok farklıdır. Bir işi yarım bırakmak kötü bir davranış değildir. Hatta bazı geleneksel ustalar, eserlerinin bir köşesini bilerek bitirmeden bırakır. Buna wabi-sabi felsefesi denir. Mükemmel olmayan şeylerin de kendine özgü bir güzelliği vardır. Bu düşünce tarzı özellikle çay seremonisinde açıkça görülür. Japonya'nın bilinmeyen güzelliklerinden biri de Aogashima Adası'dır. Bu ada, bir volkanın içinde yer alan başka bir volkandan oluşur. Yani volkan içinde volkan. Çoğu insan bu adayı haritada bile bulamaz. Adada yüz elliden az insan yaşar ve adanın ortasında hala hafif şekilde aktif olan bir krater vardır. Bu insanlar lav tehlikesiyle iç içe yaşamaya o kadar alışmıştır ki bu durum onlar için günlük hayatın doğal bir parçasıdır. Japonya'da hayvanlara verilen değer de oldukça ilginçtir. Örneğin ülkenin bazı bölgelerinde kargalar için özel beslenme alanları yapılmıştır. Çünkü Japonlar kargaların zekasına saygı duyar ve onlarla barış içinde yaşamanın daha iyi olduğuna inanır. Bazı kargalar insanların çöplerini açarak sorun yarattığı için belediyeler onlara özel yiyecek istasyonları kurmuş ve böylece çevre düzeni bozulmadan kalmıştır. Sırada çok şaşırtıcı bir bilgi var. Japonya'da bazı okullarda yürüyüş stili dersleri verilir. Amaç, çocukların doğru duruşu öğrenmesi ve saygılı bir şekilde yürümesi.
Bu derslerde öğrencilere adım hızı, omurga açısı, selamlama şekli gibi detaylar öğretilir. Japonya'nın kendine özgü disiplin anlayışı bu küçük detaylarda bile görülür. Son olarak Japonya'nın neredeyse bilinmeyen bir festivalinden bahsedelim. Naki Sumo Festivali. Bu festivalde sumo güreşçileri bebekleri kucağına alır ve onları ağlatmaya çalışır. Japonya'da bebeklerin yüksek sesle ağlaması kötü ruhları uzaklaştırdığına inanılır. Bu gelenek dört yüz yılı aşkın süredir devam eder ve bugün bile eğlenceli bir ritüel olarak kutlanır. Japonya, gizemli gelenekleri, inanılmaz teknolojisi ve şaşırtıcı tarihi detaylarıyla dünyanın en ilginç ülkelerinden biri olmaya devam ediyor. Ne kadar araştırırsak araştıralım, her köşesinde keşfedilecek yeni bir sır, yeni bir hikaye ve yeni bir şaşkınlık barındırıyor.